Kahve Dünyası'nın standındayız ve Emircan Koşut'la keyifli bir röportaj gerçekleştireceğiz. Emircan, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, taraftarlar biliyorsun maça sizleri desteklemek için geldiklerinde resmi sponsorlarımızdan Kahve Dünyası'nın burada onlar için hazırladıkları ikramlar oluyor. E, Kahve Dünyası'nın kahvelerinden ve diğer ürünlerinden tatma fırsatı buluyorlar. E, sen nasılsın? Yaz nasıl geçti öncelikle? Milli takımla birlikte kampta, kamptaydın.
Öncelikle o e, e, sezon bittiği gibi U yirmi milli takımıyla e, turnuvaya gittim.
Evet.
Oradan döndüğüm gibi de A milli takımın çalışmalarına başladım. A milli takımına e, elendikten sonra da e, bir beş gün tatil fırsatım oldu. Sonra Efes'in kampına katıldım.
Ee, yeni gelen oyuncuları nasıl değerlendiriyorsun? Son derece deneyimli ve önemli oyuncular katıldı kadromuza.
Hepsi cidden e, Euroleague'in en iyi oyuncularından ve e, bizi Final Four adayı yaptılar diyebilirim.
Ee, peki kendi adına, kendi performansın için ne gibi beklentilerin var? Çünkü bu sene e, artık senden beklentiler de daha fazla olacak mutlaka takım içerisinde.
E, bu sene artık ben de oynayabileceğimi düşünüyorum. Yani e, özellikle Türkiye Ligi'nde daha fazla süre al- alacağımı düşünüyorum.
Ee, hazır Türkiye Ligi demişken bu sene pek çok takım e, yeni ve güçlü kadrolar kurdu. E, Basketbol Süper Ligi yeni adıyla. Oradaki mücadeleyi nasıl öngörüyorsun? Şampiyonluk mücadelesi nasıl geçer?
E, zaten bu sene dö- e, dört tane Euroleague takımımız var. E, onun dışında Galatasaray'ın da iyi bir kadrosu var. Beşiktaş'ın da iyi bir kadrosu var. E, herkes her maçı kazanabilecek düzeyde ve lig bayağı zorlu geçecek.
Peki Turkish Airlines Euroleague'deki grubumuzu nasıl değerlendirirsin? Orada da bu sene bizi zorlu bir yolculuk, e, uzun bir mücadele bekliyor.
Tabii ki maç maç gideceğiz ama bu sene diğer seneden, e, geçen seneden daha güçlüyüz ve Final Four, ha, Final Four'a kadar gideceğimizi düşünüyorum.
Peki baş antrenörümüz Ivkovic tartışmasız Avrupa basketbolunun efsanevi koçlarından birisi. Ee, onunla ilgili olarak neler söylemek istersin? Senin gelişimine katkıda bulunduğu katkı açısından nasıl bir değerlendirme yapmak istersin?
Gerçekten çok büyük bir tecrübe ve oyuncularına özgüven aşılıyor. Zaten eee, en fazla genç oyuncu çıkaran koçlardan birisi kendisi. Gençlere güvenmesiyle ünlü diyebiliriz.
Evet.
Ondan faydalanabildiğim kadar faydalanmaya çalışıyorum.
Peki Emircan, biliyorsun bu sezon bizim için çok özel bir sezon. Çünkü kulübümüzün kuruluşunun kırkıncı yılını kutladığımız özel bir sene olacak. Bununla ilgili olarak neler söylemek istersin ve taraftara nasıl bir mesaj vermek istersin?
Umarım kırkıncı yılımızda Efes'e tüm kupaları getiririz. Eee, ve bizi yalnız bırakmasınlar, maçlara gelsinler.
Peki o zaman son bir soru sevgili Emircan. Emircan Koşut yeni sezona hazır mı?
Ben hazırım. Ya siz?